Herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle Avustralya'daki maliyetlerden bahsedeceğiz. Şöyle uzun bir yolum var. Sydney'e doğru yolculuk yapacağız. Sydney'deyim ama asıl Sydney'e bir saat uzaklıktayım. O yüzden böyle bir video kaydı yapmak istedim. Yani eski videolarımdan bilenler bilir, ben Sydney'de oturuyorum. Lakin yani asıl Sydney'e, yani merkeze bir saatlik bir mesafedeyim. Dolayısıyla şimdi arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Sabah kahvemizi aldık, yudumlayarak devam ediyoruz. Çok uzatmadan ilk maliyet kaleminin en baba, en büyük maliyet kalemiyle başlayalım. Kiralar. Öncelikle genel bir ortalamadan bahsedeceğim. Şu an gideceğim yerde, yani City civarlarında aşağı yukarı paylaşımlı odalar 300, private odalar 350-400 bandında devam ediyor. Şu an için bu rakamların ben düşeceğini öngörüyorum. Neden diye sorarsanız İşçi Partisi kazandı ve İşçi Partisi'nin söylediği şeylerden bir tanesi, ben bu konut problemini çözeceğim. Kiraların miktarlarının çok yüksek olduğunu biz de farkındayız. Bunu düşürmek için çalışmalar yapacağız gibisinden söylemleri vardı. Herhalde bu konuda bir çalışma yapacaktır diye düşünüyorum. Biz rakamlara devam edelim. City'de dediğim gibi 350 civarlarında private oda bulunma ihtimali var. Biraz böyle uzaklaştıktan sonra paylaşımlı odaların sayısı gitgide azalıyor. Hatta neredeyse yok. Paylaşımlı odalar 200 civarlarında oluyor. Private odalar siteden uzaklaştıkça çoğalıyor. Onlar da 250 bandında. Birazcık daha uzaklaştığınız zaman çok fiyat değişmiyor. Çünkü bu saatten sonra, yani 20 dakikanın üstünde siteden uzaklaştıktan sonra trene yakınlığınız bu sefer işin içine giriyor. Trene ne kadar yakınsanız evin değeri o kadar fazla oluyor. Yani mesela Liverpool'da oturmakla, benim oturduğum yer Liverpool'da oturmakla işte böyle bir Auburn taraflarında oturmanın böyle arasında çok uçurum farklar yok açıkçası fiyat olarak. Bir yerden sonra dediğim gibi o trene yakınlık mevzusu devreye giriyor. Ve dediğim gibi paylaşımlı odalar aşağı yukarı o 20 dakikalık city'ye yakınlık mesafesinden sonra kalmıyor. Genelde private oluyor. Böyle konuştukça konuştukça mevzu çok uzuyor ama olabildiğince kısa tutmak istiyorum ama videolar genelde uzun oluyor. Artık akışına bırakacağım. Yani videolar uzun olsa da kısa olsa da yapacak bir şey yok.
Market alışverişine gelelim. Şimdi market alışverişi böyle insandan insana çok değişen bir şey. Şimdi yakın arkadaşlarımdan bir tanesi sporcu. Emre Tarbak, zaten videolardan da görmüşsünüzdür. Onun market alışverişiyle normal bir insanın market alışverişi aynı olmuyor. Kendisi zaten iki insanın yediğini yiyor. 5 öğün yiyor günde. Etidir, tavuğudur, balığıdır, yani her gün çok yediği için o adamın market alışverişi haftalık 150-200 arasında değişiyor olabilir. Ama normal, standart bir insansanız, o kadar yemiyorsanız ve spora o kadar yatırım yapmıyorsanız, vücudunuza o kadar yatırım yapmıyorsanız bu ortalama 100 dolar bandında diyebilirim bir market alışverişi için. Zaten bununla ilgili de bir Reels videosu paylaştım. Aşağı yukarı bir 75 dolara ne alabiliriz diye başladığım videoda 58 dolarda durduk. Aşağı yukarı o bantta, yani ben bunu 60 ile 100 arası diyebilirim. Normal standart bir insanın yiyeceği yemek. Özellikle zaten kadınsanız bu rakam ciddi anlamda daha düşecektir. Full et yediyseniz, yani maksimum düzeyde harcama yaptım desem o da Emre Tarbak kadar olur. O da 200'ü geçmeyeceğini düşünüyorum. Haftalık olarak konuşuyoruz. Kiralara da değindik. Market alışverişine değindik. Aşağı yukarı benim gözümde en büyük gider kalemleri bunlar. Bundan sonrası birazcık daha kişisel olarak aşırı değişen şeyler. Biraz oradan bahsedelim. Üçüncü gider kalemi olarak ulaşım. Ulaşımda şöyle bir şey var. Açıkçası herhalde bir önceki videomda bundan bahsettim. 50 doların üzerinde Sydney'de herhangi bir toplu taşıma kullanıyorsanız 50 doların üstünde ücretsiz kullanıyorsunuz. Bu da maksimum sizin harcayacağınız paranın 50 dolar olduğunu gösterir. Eğer 50 doların üstünde ulaşıma bir para harcıyorsanız bu tamamen keyfi olmuş oluyor. Eğer 50 doların altındaysanız problem yok demektir. Ama tabii ki burada hız, konfor, her şey önemli. Yani toplu taşıma kullanmak istemeyebilirsiniz ki ben tercih etmiyorum. Zaman zaman tercih ediyorum. City'de bir işim varsa ve park yeri problemim varsa kesinlikle ve kesinlikle arabayı götürmüyorum. Çünkü park edecek bir yer yok. Dolayısıyla böyle bir durumdaysan toplu taşıma kullanmak avantajlı. Ama bunun haricinde aracı kullanmak çok daha mantıklı. Yani şu araca en son ne zaman benzin aldığımı hatırlamıyorum. Belki sıra yemekte. Bu yemeği aslında şöyle ikiye bölelim. Market alışverişini yemeğe çeviriyorsam problem yok. Ama bazı arkadaşlar var market alışverişini yapıp dolapta çürümesini bekliyor. O yüzden bunu ekstra bir kalem olarak yazmak istedim. Dışarıda yemek yiyoruz abi. Yani buraya geldiğiniz zaman yemek yapmaya vaktinizin olmadığı oluyor. Çok oluyor.
Genelde de dışarıdan yemek yemek istiyorsunuz. Yani canınız çok çekebilir, zamanınız olmayabilir, yorgun olabilirsiniz. Dışarıdan yemek yeme olayı çok popüler burada. Ben de dahil. Çoğu arkadaşım dışarıdan yemek yiyoruz. Yani haftanın 1-2 günü değil. Yani olay artık 3 günde bir, 2 günde bir. Çoğu insan bazen her zaman dışarıdan yiyor yani. O yüzden dışarıdan yemek yemeye de günde, kendi açımdan konuşuyorum, günde 20 dolardan 5 günde 100 dolar direkt bir rakam söyleyebilirim. Bu benim giderim. Günde bir kere yediğimi varsayarsak bu hesap böyle. Çünkü son zamanlarda kendime yemek yapmakla uğraşmıyorum. Geçen sene uğraşıyordum ama artık bu sene uğraşmıyorum. Umarım bu problemimizi de çözeceğiz yakın zamanda. Tabii bu kişiden kişiye değişir ama ortalama bir insanın günlük bir öğün yemek yemesi demek aşağı yukarı 20-25 dolar. Hadi çok güzel yemek yedin 35 dolar falandır. Bunu da böyle bir gider kalemi olarak görebiliriz. Kahve, diyeceksin ki kahveyi gider kalemine niye yazıyorsun kardeşim? Bu tamamen ihtiyaç dışı bir şey yani. İçen içer, içmeyen içmez. Öyle değil. Ben de buraya gelmeden önce öyle zannediyordum. Ne kahvesi oğlum yani, ne alaka falan diyordum. İnanın bu bir ihtiyaca dönüşüyor. Tam olarak kaçıncı aydan sonra bu bir ihtiyaca dönüştü bilmiyorum. Belki böyle 8. aydan sonra, 9. aydan sonra olabilir. Sabah böyle uyandığınızda böyle bir sağdan soldan kahve kokusu geliyor, tamam mı? Canınız çekiyor. Yani bu ihtiyacı dönüşüyor, tamam mı? Dolayısıyla ben buna günde 5 dolardan 5 kere 5 25 dolarda bir kahve gideri koyacağım. Ben günde bir kere kahve içiyorum ama içen vardır, 2-3 içen vardır, onları bilmiyorum. Bu da aşağı yukarı bir 25 dolarlık bir kalem. Az bir kalem değil açıkçası. 25 dolar böyle haftalık azmış gibi duruyor ama şimdi 25 doların nelere tekabül ettiğini söyleyince diyeceksin ki aa şimdi bak bir kahve fiyatına bunu yapabiliyorum diyeceksin. O yüzden kahvenin 25 dolar olması haftalık benim gözümde büyük bir gider ama gidiyor yani. Çünkü içiyorsun abi. Sıradaki giderimiz eğlence. Burada şöyle bir şey var. Her cuma, cumartesi günleri burada gece kulüpleri Nirvana abi. Yani çok kalabalık olur. İnsanlar bütün haftanın biriktirdiği o şeyi, kötü enerjiyi, dışarıda olamamanın, eğlenememenin acısını cuma, cumartesi günleri çıkartıyorlar. Buraya gelen çoğu insan da bu popüler kültüre ayak uyduruyor ve cuma, cumartesi günleri eğleniyorlar. 50 ile 100 dolar arası bir gittiğinizde harcıyorsunuzdur diyebiliriz. Kabaca söylüyorum. 50 ile 100 dolar. Yani çok bir dışarı çıktığınızda cebinizden para çıkıyor gibi düşünmeyin. Güzel de bir eğlensem bile yani bu 50-100 doları geçeceğini sanmıyorum.
Benim eğlence tarafında gider mevzumuza bakınca bizim eğlencemiz biraz yemek. Ben de hafta sonları arkadaşlarla yemek yiyorum. Yemek yiyorum derken güzel şeyler yemeye çalışıyoruz. Kendimize güzel şeyler yapıyoruz. Dolayısıyla aşağı yukarı ben de bir 50-100'lük oluyorum yani. Burada çok farklı değiliz. Burada bu gider kalemine ben 50-100 diyorum. Yani sinemaya gidiyor olabilirsin. Ne bileyim başka bir organizasyon yapıyor olabilirsin. Bir yere gezmeye gidiyor olabilirsin. Benzinin falan filan 50-100 doları geçmeyecektir yani. Bir hafta sonu bir günden bahsediyorum. Çok çok az paralara bir sürü şey yapabilirsin. Aslında burada sadece zaman ayırmak önemli. Yeter ki zaman ayır. Zaman ayırdıktan sonra her şey çok ucuz. Ama zaman ayıramama problemi olduğu için bazı insanlar böyle organizasyonlar, böyle eğlenceli şeyler kendilerine ayıracak zamanı bulamıyorlar. Zaman çok kısıtlı çünkü. Neyse, konuyu çok dağıtmayalım. Devam edelim. Tavsiyeler diye bir not aldım ama onu en sona bırakalım. Faturalar diyeceğim. Faturalar da kişiden kişiye değişebilir. Şimdi ben bu telefonu alırken şöyle bir deal yaptım. Faturama ek olarak aldım. Normalde 3 yılda ödeyip ayda 50 dolar ödeyerek 3 yılda bu telefona sahip olabilirdim. Ama ben böyle çok uzun zamanlar para ödemeyi sevmediğim için bunu 1 yıla indirdim. Şu an ben bu telefonu 150 dolara, aylık 150 dolara tarifeme ek bir şekilde alabiliyorum. Tarifem de 44 dolardı. Onu da 40 dolara çektim. Yani benim aylık 200 dolar bir ödemem var. Fatura olarak düşünelim. Ama burada telefonun da maliyeti var. Bunu da hesap ederseniz haftalık 50 dolara falan tekabül ediyor. Şimdi bunu bir kahveyle kıyaslayın. Kahve 25 dolar. Benim faturam 50 dolar. İkisini kıyasladığınız zaman çok komik rakamlar göreceksiniz. Yani <laughs> kahvenin ne kadar büyük bir gider kalemi olduğunu düşünün. Yani bana iPhone 16 Pro Max almak 50 dolara mal oluyorken kahve 25 dolara mal oluyor yani. İki tane kahve içiyor olsam, günde iki tane kahve içiyor olsam iPhone 16 Pro Max'i alamamış olacağım yani. Kahve o yüzden bir gider kalemi. Ulaşım maliyetlerinin altına bir alt başlık daha açalım. Eğer ulaşımınızı araçla sağlayacaksanız, bir arabayla sağlayacaksanız burada bir araç kira bedeli oluyor. İlk geldiğinizde çok büyük ihtimalle araba kiralamak zorunda kalacaksınız ki çünkü direkt elinizdeki cash parayı bir arabaya vermek çok mantıklı olmayabiliyor. Çünkü araba kiraları çok ucuz. Yani 150 dolara bir hafta bir arabayı kullanabiliyorsunuz.
Bu arada 150 dolara bu arabayı nereden bulacağım, nereden kiralayacağım gibi bir probleminiz, bir sorunuz olursa da yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Ya da bana Instagram üzerinden DM atabilirsiniz. Ben size nereden kiralayacağınız hakkında yardımcı olabilirim. Devam edelim. Dediğim gibi yani sadece işten eve, evden işe gidiyorsanız yakacağınız yakıtta taş çatlasın 35-40 dolardır. Ama Uber yapıyorsanız işler birazcık değişir. Yani kendi Uber yaptığım zamanlardan kıyasla söyleyeyim. Bu kullandığım araba Toyota Echo. 12 saat yapsam bile yarı depoyu bitiremiyorum. Bir depoyu da 60'a fulllediğimi varsayarsak 12 saat Uber yapıp yarı depoyu bitiremiyorum. Aşağı yukarı 30 dolar falan yakıyorum. Yani ona göre bir Uber hesabı da yapabilirsiniz yani. Yani fiyat performans olarak gerçekten çok iyi. Araba neredeyse hiç yakmıyor yani. Geldik en baba masrafa. Benim için en büyük masraf. Yani böyle sırtımda bütün Avustralya'yı taşıyormuş gibi hissettiğim en büyük masrafa geldik. Okul masrafı, üniversite masrafı. Biliyorsunuz ben master yapıyorum. Macquarie Üniversitesi'nde Master of Data Science'dayım ve gerçekten çok yüklü miktarda para ödüyorum. Ödediğim para haftalık 800 dolara tekabül ediyor. Yani şöyle söyleyebilirim. Haftalık kirası 800 dolar olan havuzlu villalar var. Yani okula verdiğim para olmasa böyle bir evde yaşayabilirim tek başıma. 3 odalı, 4 odalı havuzlu dev gibi villalardan bahsediyorum yani. Yani 800 doların, haftalık 800 doların ne kadar büyük bir para olduğunu, burada ne kadar büyük bir alım gücüne sahip olduğunu hayal edin diye bu örneği verdim. Yani bir Tesla alsanız son model Tesla'yı haftalık 200 dolara alıyorsunuz. Yani buranın vatandaşı olarak konuşuyorum. Haftalık 200 dolara son model Tesla alıyorsunuz. Ben 800 dolar ödüyorum sadece okula haftalık. Yani aradaki farkı anlayın diye bu kıyaslamaları yapıyorum. Ne kadar fazla para verdiğimi söylemeye çalışıyorum. Burada master yapan arkadaşları gördüğünüz zaman şöyle bir onlar için üzülün yani. Allah yardımcın olsun kardeşim falan deyin yani. Çok zor. Böyle yavaş yavaş aşağı doğru gelelim. Diploma, sertifika. Aslında en ucuzu sertifika. Sertifikanın üstüne bir dil okulu koyabilirim. Dil okulu IELTS kursu maliyetlerini koyabiliriz. Diploma, dil okulu, IELTS kursu, en ucuzu sertifika gibi. Bunların da haftalık masrafları işte 800'den aşağı ininse 500. Diplomalar, bazı diplomalar pahalı. İşte 400, 300, 250, okullar 250, sertifikalar artık böyle 125'e falan geliyor yani haftalık. Bunlar da bir gider kalemi. Yani bunları atlamak olmaz. Çünkü burada kalabilmenin bedelini biz zaten peşin olarak ödüyoruz. Bunu da haftalığa böldüğümüz zaman rakamlar bu şekilde oluyor.
Zaten peşin ödediğimiz için bu sanki masraf değilmiş gibi görünüyor ama ben mesela aldığım paranın yarısını zaten okula veriyorum. Yani nasıl çoğu insan kiraya veriyorsa ben aldığım paranın yarısını direkt okula veriyorum yani. Biraz okula çalışıyormuş gibi de bir durum var. Ama bu süreçlerin geçici olduğuna inanıyorum. Umarım bu süreçler bitecek. Biz de yolumuzu bulacağız. Yani PR yolunda koşturmaya devam ediyoruz. Spor yapanlar için gym masraflarını da söyleyelim. Şöyle city taraflarında güzel bir yerde spor salonuna gidiyorsanız, yani hafif böyle bir eli yüzü düzgün bir yer diyorsan, şu an yeni rakamlara göre 30-35'lere çıktı. 30 dolara da güzel yerler var City'de. Haftalık söylüyorum bu rakamı. Böyle City'den uzaklaştıkça fiyatlar çok düşüyormuş gibi değil. Ama bazı yerlerde çok güzel deal'lar oluyor. Yani şöyle söyleyeyim, benim burada yazılmak istediğim spor salonu 5 dolar. Haftalık 5 dolar yani. Ve içinde saunasından havuzuna her şey var yani. Kocaman dev gibi bir yer. Eğer çok istek olursa orayı da gösteririm. Yani City'de 30 dolar vereceğine burada 5 dolar veriyorsun. Yani 5 dolar ya haftalık gym. Ve gerçekten çok büyük, geniş, çok ucuz yani. Buna rağmen kalitesi çok yüksek bir yer. Bir deal yapmışlar, yeni açılmışlar ve biraz böyle üye çekmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla hemen bu fırsattan yararlanıp burada spor konusunda da kendini geliştirmek isteyenler için mükemmel bir fırsat. Sigara masrafı. Sigara içenler için çok kötü bir haberim var. Avustralya'da sigaralar efsane pahalı. Yani her sigarayı normal yolla gidip benzinlikten falan bir şey alacaksınız. 55-60 dolar gibi rakamlarla karşılaşacaksınız. İnanılmaz pahalı rakamlar. Yani Türkiye ile kıyas bile edilemez. Anladığım kadarıyla tadı, lezzeti anlamında da, artık sigaranın lezzeti mi olur bilmiyorum. Kalitesi anlamında da Türkiye'deki sigaraların yanından geçmiyor. Yani çok kalitesiz sigaralar. Ama buna rağmen fiyatları en az 10 katı civarlarında, 7 katı civarlarında değişiyor. İllegal olarak sigara satanlar da var. Bunları duyuyorum, görüyorum bazı insanlarda. Böyle konuşuyorlar. İçiyorlar mı, alıyorlar mı, almıyorlar mı? Bu konuda çok bilgim yok. Ama onların da söylediği rakamlar 15-25 dolar arasında değişiyor. Yani bu fiyatlara da bulduklarını söylüyorlar. Çin'den gelenler var. Türkiye'den de gelenler varmış. Tam dediğim gibi detay bilgiye sahip değilim içmediğim için. Ama ben ne zaman Türkiye'ye gidip geri gelsem sigara içen arkadaşlarım benden kanka bir Parliament Touch Blue, işte yok Marlboro bilmem ne falan al deyip beni darlıyorlar. O yüzden kaçak da olsa o sigaralar büyük ihtimalle güzel değil. Sebebini bilmediğimden, içmediğimden bu konuya hakim değilim.
Masrafları toplam olarak şöyle yanıma bir tablo halinde koyacağım. Zaten oradan masrafları görebileceksiniz. İnanın kendi masraflarımı toplamak ve bunu görmek istemiyorum. Toplamaktan korkuyorum. Yani ne kadar yüksek meblağlar çıkacağını tahmin edebiliyorum. Hayat bir şekilde böyle akıyor. Yani hala hayattaysak demek ki gelir gider dengemiz bir şekilde kurtarıyormuş ki devam ediyoruz. Hala rahat yaşayabildiğimize göre. Ama gerçekten çok yüksek miktarlar. Giderlerim çok yükseldi. Birazcık da işin tavsiye kısmından bahsedelim. Açıkçası bu gider tarafında verecek tavsiyemiz çok yok. Bu kişiden kişiye çok değişiyor. Ama eğer yeni geldiyseniz ve para biriktirmek istiyorsanız en büyük gider kalemi olan kira giderini sıkmak zorundasınız. Yani gidip de private odada kalırsan biraz hayat senin için zor olabilir. Yani bir kişiyle paylaşabilirsin odanı veya iki kişiyle paylaşabilirsin. Yani odanı ne kadar fazla kişiyle paylaşırsan kiran da otomatikman o kadar düşüyor. Burada şunu yapmanızı tavsiye ederim. İnsanlar burada işte paylaşımlı odayı kiralıyor. İşte mesela şöyle bir deal olabilir. Private kalırsan 300. İşte iki kişiyle paylaşırsan 250, 3 kişiyle paylaşırsan 200 gibi sana bir deal sunabilirler. Ama buradaki tavsiyem şu. Bunu da yapabilirsin. Bu kolay. Hiçbir şeyle uğraşmamış oluyorsun. Bu 10 numara bir teklif olabilir senin için. Ama mesela şunu da yapabilirsin. Konuşursun kişiyle, evde müsaitse odanın tamamını kendin kiralarsın. Kaça kiraladın? 350'ye. Yanına bir arkadaş aldın veya 400'e. Kaça kiraladıysan. Yanına bir arkadaş aldın. Diyelim ki 400'den kiraladın. Yanına bir arkadaş aldın. 200-200 paylaştın. Bak direkt iki kişiyle paylaştığın halde 200-200 düşüyor. Yani 200'e düşüyor. Hadi diyelim ki işler birazcık daha sıkıntı oldu. Birazcık daha dişini sıkmak istiyorsun. 3 kişiyle paylaştın. 400'ü direkt 3'e böl. 150'nin altına düşüyor fiyatın. Haftalık kiranın. Dolayısıyla böyle şeyler yaparsanız birazcık daha giderlerinizi düşürebilirsiniz. Böyle faturaya ek telefon vesaire güzel avantajlar. İhtiyacınız varsa alırsınız. İhtiyacınız yoksa almazsınız. Böyle de giderlerinizi düşürebilirsiniz. Başka da böyle giderinizi hızlı bir şekilde düşürebileceğiniz çok bir opsiyonunuz yok. Kazanıyorsunuz ve harcamak zorundasınız. Kapitalist düzende bu böyle zaten. Para ve insan durmayacak abi. Yani ne kadar kazanıyorsan o kadar harcaman lazım. Sen de hiçbir zaman boş durmayacaksın. Her zaman çalışacaksın. Böyle Amerika ne yapıyorsa burası da zaten aynısını yapıyor. Avustralya'nın hayatı bu. Sydney'in yaşantısı bu. Çok hızlı akıyor. İnanılmaz hızlı akıyor. Yani hiçbir şeye zamanınız yok. Hep çalışıyorsunuz, hep busy'siniz, hep busy'siniz. Yapacak hiçbir şey yok.
Yani para da sizde durmayacaksınız. Yani bu kapitalist düzenin olayı bu zaten. Bunun için de ben yapmam etmem deseniz bile bu sisteme ayak uyduruyorsunuz. Farkında olmadan bu sistemin içinde oluyorsunuz. Kahve misalinde verdiğim gibi. Yani sonuç itibariyle bunu içmek zorunda değilsiniz ama haftalık 25 dolar şu kahveye para ödüyorsunuz. Bu kadar basit. Evet, yavaş yavaş da videonun sonuna geldik. Burada eğer zamanınız varsa kendi maliyetlerinizi de yorumlar kısmında paylaşırsanız diğer insanlar da bunlardan yararlanmış olur. Özellikle kira maliyetleri bu konuda önemli. Çünkü ben şurada oturuyorum, şu kadar kira veriyorum, evim güzel vesaire gibi paylaşımlar hoş olabilir, tatlı olabilir. İşte okula şu kadar veriyorum, benim maliyetlerim total bu kadar, haftalık şu kadar vesaire. Güzel paylaşımlar olur. İnsanlar birbirlerinden fikir almış olur. Güzel bir etkileşim olur diye düşünüyorum. Bunun haricinde videonun da sonuna gelmiş olduk. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Yani arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz makbule geçer, güzel olur yani. Teşekkür ederim. Görüşürüz.